Meclis Gündemi kanalımızın Meclis Karnesi serisine hoş geldiniz efendim. Bu serimizde biliyorsunuz milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki performanslarını sizin için e, mercek altına alıyoruz.
Evet.
Bu bölümde de bir ilki deniyoruz aslında. Aynı anda iki ismi inceleyeceğiz. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanları İstanbul Milletvekili Çiğdem Kılıçgün Uçar ve Batman Milletvekili Keskin Bayındır.
Evet, şimdi bu iki isme bakınca hemen e, dikkat çeken bir nokta var. Yani yasama yılı boyunca genel kurulda hani şaşırtıcı derecede az konuşmaları olmuş.
Hı hı. Çiğdem Kılıçgün Uçar'ın sadece bir tane, Keskin Bayındır'ın ise iki konuşması kayıtlara geçmiş. Ama daha da önemlisi belki meclisin asıl mutfağı sayılan komisyonlarda hiç e, söz almamışlar.
Sıfır konuşma yani komisyonlarda.
Sıfır, evet. Bu durum hani yasama faaliyetlerine ne kadar katıldıkları konusunda size ne düşündürüyor? Ya açıkçası bu e, gerçekten çarpıcı bir başlangıç noktası. Bu kadar az genel kurul konuşması, üstüne bir de hiç komisyon faaliyeti olmaması ister istemez akla şeyi getiriyor. Yani parlamentodaki genel stratejilerin ne üzerine kurulu acaba?
Evet.
İncelemeye başlayınca da zaten bu sınırlı katılımın içeriğinin de e, oldukça belirli bir alana odaklandığını görüyoruz sanki. İsterseniz Çiğdem Kılıçgün Uçar'ın o tek konuşmasıyla bir başlayalım.
Tabii, tabii. Uçar'ın e, on bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli bir konuşması var. iki bin yirmi dört yılı bütçe görüşmeleri sırasında yapılmış. Şimdi konuşmasına Zazaca bir selamla başlamış ve bu meclis başkanının müdahalesine neden olmuş.
Hı hı.
Uçar da bunu hani Kürt ve Alevi kimliğini temsil ettiğini belirterek savunmuş. Sonrasında Şırnak'ta Ahmet Gün'ün öldürülmesi meselesini gündeme getiriyor ve bunu doğrudan iktidarın işte kutuplaştırıcı politikalarına bağlıyor.
Anladım.
Hatta küresel siyasetteki işte aşırı sağ yükselişi, kadın düşmanlığı gibi daha genel konulara da şöyle bir değinmiş aslında.
Evet, Türkiye siyasetine yönelik eleştirileri de vardı sanırım. Oldukça e, keskindi galiba. İşte Avrasyacı, Ergenekoncu, Kızılalmacı, NATO'cu gibi bir takım yapılar arası güç savaşlarından bahsediyor. Kobani davasına örnek veriyor.
Aynen öyle.
Ama burada sanki konuşmanın odağı hızla başka bir yere kayıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Konuşmanın ağırlık merkezi çok hızlı bir şekilde Kürt sorunu olarak kendi ifade ettiği alana dönüyor. İşte Kürtlerin varlığı tartışılıyor diyor, ana dil hakları meselesi, belediyelere atanan kayyumlar, yani biliyorsunuz seçilmişler yerine atanan yöneticiler.
Evet, evet.
Bu gibi konuları sıralıyor.
Çözüm önerisi olarak da çok net bir şekilde Abdullah Öcalan'a yönelik tecridin, yani o iletişim kısıtlamalarının falan e, kaldırılmasını istiyor. Hatta İmralı cezaevinin kapatılmasını talep ediyor.
İlginç. Yani bir bütçe konuşması bu aslında. Ama e, mesela bir trilyon yüz otuz üç buçuk milyar liralık o devasa savunma harcamalarını eleştirirken bile konuyu yine dönüp dolaşıp Kürt sorununa ve işte bölgedeki yoksulluğa bağlıyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle.
Sonunda da Sincan'daki Kobani davasına değinip Sebahat Tuncel'e selam gönderip diz çökmedik gibi bir mesaj veriyor. Yani bütçeden çok sanki parti kimliği, parti politikaları çok daha ön planda.
Aynen öyle, evet. Şimdi Keskin Bayındır'ın konuşmalarına geçelim isterseniz. Onun iki konuşması var dedik. İlki on yedi Ekim iki bin yirmi üçte Irak ve Suriye tezkeresi görüşülürken yapılmış.
Hı hı.
Bayındır burada tezkereyi e, Kürt halkına yönelik bir savaşta ısrar olarak nitelemiş ve hayır oyu verdiklerini belirtmiş. Burada sizin de muhtemelen dikkatinize çekecek biraz tartışmalı bir benzetme de kullanmış.
Nedir o?
Türkiye'nin Rojava'daki, yani Kuzey Suriye'deki rolünü İsrail'in Gazze'deki rolüyle karşılaştırmış. Bu da mecliste doğal olarak tepki çekmiş.
Hmm, evet. Bu türden karşılaştırmaların tabii parlamento diplomasisi açısından nasıl yorumlanacağı ayrı bir tartışma konusu. Peki ikinci konuşması ne zaman ve ne üzerineydi?
İkinci konuşma dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte. Bu sefer iki bin yirmi beş bütçe görüşmelerinde ve yine hani çok benzer bir örüntü görüyoruz aslında. İşte küresel siyaset, Orta Doğu'daki krizler, Suriye'deki durum falan derken konu yine dönüp dolaşıp Rojava'ya geliyor.
Yine Rojava yani.
Evet, Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetim modelini övmüş, Türkiye'nin bu modele yaklaşımını ve bölgedeki altyapıya yönelik e, saldırılar olduğunu iddia ettiği şeyleri eleştirmiş.
Anlıyorum, yani Bayındır da aslında Uçar gibi e, inkarcı kodlar dediği şeylerin terk edilmesi gerektiğini söylüyor. Kürt sorununun demokratik çözümü diyor. Kayyımları, tecridi, işte özel savaş politikaları dediği şeyleri eleştiriyor.
Aynen.
Çözüm adresi olarak o da yine Abdullah Öcalan'ı mı işaret ediyor?
Evet, evet. Çok net bir şekilde Öcalan'ın çözüm önerilerinin tarihi bir fırsat olduğunu belirtiyor. Hatta ondan bir alıntı da yapıyor. Artık gün bu acımasız ve yıkıcı tarihi sonlandırıp gerçek geçmişimize uygun barış, kardeşlik ve demokrasiye geçiş yapma günüdür şeklinde. Bir de bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na atıfta bulunuyor.
Hmm.
Yani özetle her iki konuşmasının da ana teması yine Kürt sorunu, Rojava, Öcalan ve hükümetin güvenlik politikalarına yönelik eleştiriler etrafında dönüyor.
Peki bütün bu tabloyu şöyle bir araya getirdiğimizde sizin için nasıl bir resim ortaya çıkıyor?
Yani iki eş başkan var, çok sınırlı sayıda konuşmaları var, komisyon faaliyeti hiç yok ve bu az sayıdaki faaliyet de neredeyse tamamen tek bir konuya odaklanmış durumda.
Yani bu durum açıkçası Demokratik Bölgeler Partisi eş başkanlarının parlamentodaki o genel yasama süreçlerine, ülkenin diğer temel sorunlarına, ne bileyim ekonomi, eğitim, sağlık gibi ne ölçüde katkı sundukları konusunda ciddi soru işaretleri doğuruyor.
Evet.
Çünkü meclis dediğiniz yer sadece belli bir konunun tartışıldığı bir kürsü değil, çok daha geniş bir yelpazede millet iradesinin tecelli ettiği, yasaların yapıldığı bir platform aslında.
Kesinlikle. Yani bu tek odaklı yaklaşım, e, temsil ettikleri seçmen kitlesinin de belki farklı ve çeşitli sorunlarının meclis çatısı altında ne kadar temsil edildiği sorusunu da beraberinde getiriyor ister istemez.
Tam da öyle.
Bir milletvekilinin parlamentodaki etkinliği sadece tek bir meseleye kendini adamasıyla mı ölçülmeli, yoksa yasama sürecinin bütününe daha farklı konularda da bir katılım sağlaması mı beklenir? Bu da herhalde üzerinde düşünmeniz için size bir soru olarak kalsın diyelim.
Evet, güzel bir soru. Meclis Gündemi kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde hangi milletvekilinin meclis karnesini inceleyelim, bunu da yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.